Merhabalar. Veli Ağbaba meclisteki konuşmasında Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkaranların Allah belasını versin dedi ve ortalık karıştı. İşte o dakikalar.
Allah tacizci, Allah tacizci, tecavüzcü, MİT'in ve emniyetin kırmızı bültenle aradığı tecavüzcü Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkarıp konuşturanların Allah belasını versin. Dur. İstanbul seçimlerinde, İstanbul seçimlerini kazanmak için terörist baş dediğiniz Abdullah Öcalan'ın mektubunu T R T'de yorumlayanların da Allah belasını versin. Başka, başka bugün P Y D'nin başkanı dediğiniz Salih Müslim'i kırmızı halıyla karşılayıp devlet konuk evinde yatıranların Allah belasını versin. Ba- başka söyleyeyim mi? Başka söyleyeyim mi? Allah, Allah, Allah Barzani'yi çağırıp kongrede konuşturan, Allah paçavra dediğiniz Kürt bayrağının önünde Türk askerini selam durduranların Allah belasını versin. Allah belasını versin. Başka bak ben sana söyleyeyim. Sayın Akbaşoğlu, sen sen Jeffrey misin? Jeffrey cevap verecek, sen cevap ver yüreğin yetiyorsa. Yüreğin yetiyorsa Jeffrey ey A B D, ey Amerika diyeceğine sen söyle. Diyor ki Cumhurbaşkanımız diyor mektup aldı çöp attı diyor. Şahit kim şahit? Şahit kim? Fahrettin Altun. Şahide bak. Atıyorsa, yüreğiniz yetiyorsa alırsın mektubu. Cumhurbaşkanı her imkanı var. Çıkarsın diyorsun ki ey Trump, ey Trump bu mektubu kabul etmiyorum. Devlet arşivine sokmazsın. Bu mektubu devlet arşivine sokanlar Allah belasını versin.